Alo.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok mersi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kendimi Hasan Can Kaya gibi hissettim biliyor musun?
Kimle görüşüyorum?
Ha, ben Faruk'u aramıştım da.
Evli bekar.
Duyguya giremiyorum.
Arkadaş, arkanı kollayan kişi.
Geçmişimden utanıyorum. İlker seni ilk defa böyle görüyorum ben ya. Birçok kadınla falan böyle.
Bir yerde şey var, seks var. Diğer yerde tüm yaşamsal faaliyetler.
Vay arkadaş.
Siz Sürhan Bey'le sindaş mısınız?
Sindaş ne demek?
Nasıl yani?
Sin biliyorsun mezar demek.
Sin mezar demek değil, günah demek sin.
Ama günah ne? İngilizce'de o.
Senin İngilizcen benden iyi bir kere.
Sine, sine, göğüs, sin. İsteme sarsam.
Sineme sarsam. Sindaş aynı yaşta olanların tanımlamasıdır efendim. Nasıl adaş?
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Ulan bize o kadar yaşlı yaşlı diyorsun. Bu tabirleri ben bilmiyorum. Sen böyle Osmanlı'dan geldin. Sindaş, sindaş mısınız? Sinle ilgili bana bir şeyler söylüyorsun.
Vay anam babam be.
Sen Allah aşkına saçındaki beyazları görüyor musun sen?
Akıl yaşta değil, baştadır efendim.
He? Onu diyen kimse ben yakalarsam.
<laughs> Kovalayın buradan diyorsun.
Akıl yaşta değil baştadır ne ya? Akıl baştadır abi, ne yaşı ya?
Bunu birçok kimse bilmez. Gerçekten adaşa adaş, yani aynı ismi taşıyorsan adaşsındır. Aynı yıl doğduysan sindaşsındır. Bu şeyden geliyor galiba. Sinsten falan mı geliyor yani?
Değil, 70'li miydi neydi? Süren kaç doğumluydun? 71. Benden 2 yaş küçük.
70.
Ama yok lan, hangi aydı seninki?
İyi.
Şubat. 1,5 sene var aramızda.
Sürhan Bey de zaten Şahane Pazar'ın kurgusundan sonra ilk kez yeniden kurgu masasına oturdu. Bu da bizim için büyük bir şeref açıkçası.
Ama hangi? Mustafa Yolaşan'ın sunduğu mu?
Erkan Yolaç.
Erkan Yolaç sunmuyordu onu. Orada şey evet hayır yapıyordu. İlk sunan Cenk Koray'la Ömer Önder'di biliyorsun.
Evet. O zamanlardan benim hatırladığım evet hayır. İzmir Marşı ile gelip Mehter Marşı ile mi gidiyordu?
Ya, şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Mehter'le gelip İzmir'e.
Pazar 84, Pazar 85, Pazar 86 öyleydi o, hatırlarsın onun programın adı. Her yıl yılın adıyla yapılırdı o program. Ve ben orada parodilerde oynuyordum.
Sahi mi?
Tabii.
Ya kayıtları var mıdır? Bu TRT arşivin güzel kanalları var aslında. Kurcalasak seni buluruz oralarda.
Pazar 84-85'te böyle skeçler falan olurdu. Ercan abiler, Tevfik abiler, Sezai abiler, rahmetli Bülent Yıldıran falan onlardan.
Sen nasıl meraksız bir adamsın ya? O kadar çok iş yaptın. Şunların acaba kaydı kuydu nerede var? Bir yerde bulur muyum, yakalar mıyım?
Benim Radyo Maydanoz'da yaptığım kayıtlar falan bile yok ki neredeyse ya.
İnsan bir tutar, arşiv tutar, bir kayıt yapar ya.
Ne bileyim ben çok arşivci biri değilim ya. Değilim herhalde. Geçmişimden <laughs> utanıyorum falan değil mi? Değil de yani.
Ben onu da bulurum. Onu da buluruz sana.
Hadi bakalım birkaç bölüm sonra çıkar karşıma.
Çıkartırız. Evet, Sindaş'ı, adaşı öğrendik. Bir de arkadaşın nereden geldiğini söyleyeyim size.
Evet.
Arkadaş.
Ege'de ne derler arkadaşa?
Kardeş.
Götteş.
Götteş mi?
Götteş derler efendim. Mesela arkadaşım annesine eve geldiğinde soruyor. Anne var mı beni arayan diyor. He diyor, senin götteşleyen aradı diyor.
Götteş aradı.
Onları bir ara istersen diyor. Arkadaş, arkanı kollayan kişi. Götteş.
Vay.
Yani o derece hani senin ne kadar kıymetliyse arkadaşın da kıymetin.
Vay arkadaş ya. Ayıptır be.
Ha, çağrı var. Bugünün şeyiyle alakalı efendim. Konusuyla alakalı bir çağrı var efendim.
Sana mı geldi telefon?
Bir cevaplarsanız.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hayırdır inşallah.
Sürpriz mi abi? Ben anlamadım bunu.
Ben de bilmiyorum efendim.
Buyurun efendim.
Sayın Rıza Karaağaçlı, öncelikle iyi akşamlar. Hem programınıza hem İlker Bey'e hem size.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Çok mersi.
Sağ olun.
Aslına bakarsanız
Kendimi Hasan Can Kaya gibi hissettim biliyor musun?
Alo, kimle görüşüyorum?
Ha, ben Faruk'u aramıştım da.
Ben arkadaşıyım.
Hasan Can Kaya'yı aramıyorum ama Rıza Karaağaçlı'yı aramak benim için daha çok önemli.
<laughs> Ağlayacağım şimdi. Bu çok güzel bu. Bu çok güzel bir duygu.
Duygu seli. Şu an bir duygu selini.
Duygusal.
İltifat edeyim dedim çünkü sorun bununla alakalı, size bir soru sormak istiyorum.
Eyvah eyvah.
Aa, bu şey program konusu yapmamız lazım. Ha tamam. Program konusu yapacağız bunu.
Bilmiyorum.
Dışarıdan soru alalım diyor kendisi efendim. Gayet mantıklı.
Ha tamam. Peki Burcu Hanım dinliyorum madem öyle.
Burcu Hanım'ı bir köşeye koydum şimdi.
Ya Burcu tamam konuş hadi, artistlik yapma. <laughs>
Teşekkürler. Genel olarak hayat içinde daha çok kadınlara iltifat edilir ve bunu erkekler iyi becerir. Ama benim merak ettiğim bir şey var. Acaba siz bugüne kadar hiç iltifat aldınız mı? Nasıl bir iltifat aldınız aldıysanız?
Aldım tabii. Biraz önce siz iltifat ettiniz ya.
<laughs> Peki İlker Bey?
Ben de aldım efendim. Çok sayıda iltifat aldık şimdiye kadar ama siz zannediyorum ki en böyle göze batan, hiç aklınızdan çıkmayan bir iltifat var mıydı? Sizi öven bir cümle.
Yok benimki hep sabit abi. Hep standart. Sesiniz çok güzel.
Sesiniz çok güzel yetmez ama.
Ha.
Mesela şimdi sana hanımefendiyle vedalaşın, biz bu konuyu konuşalım.
Yetmez tabii. Ses var, görüntü yok çünkü. Burcu Hanım.
Buyurun.
Evli bekar.
<laughs> Vedalaşın dedim iyi ki.
Evde kalmış.
Evde kalmış. Yaş kaç efendim?
Evet.
Yaş kaç efendim?
Yaş aslında şöyle söyleyeyim.
Efendim siz yaşınızı söyleyin, ben maaşımı söylerim.
Bizim <laughs> yok, maaşınız beni ilgilendirmiyor.
Ama sizin yaşınız beni ilgilendiriyor.
Tıpkı
Duyguya giremiyorum.
anladım. Aslına bakarsanız bizim hayatlarımız sizinle zaman zaman ortak dostlarımız yönünden bir araya gelme şansını yakalamış insanlarız ama
Sen tanımıyor musun?
işte siz beni hatırlamadınız. Benim yüzümü güldüremediniz ama benim merak ettiğim bir şey daha var.
Çok fena laf soktu şu anda.
Haydi bakalım.
Yani şu anda benim yüzümü güldüremedin diyor. Beni hatırlamadığın için dedi.
Acı. Bu senin kabuslarına yansır.
Burcu Aksoy bak şimdi.
Ben sana söyleyeyim.
Burcu Aksoy isim soy isim yabancı gelmiyor.
Ama ha, beyefendi TC'sini bir de vermediğiniz kaldı.
Evet.
O kadar da şey yapmayın yani. Açık etmeyin. Kimse kim.
Tabii şimdi Instagram'dan herkes ekleyecek.
Sorumu sorabilir miyim izin verirseniz?
Tabii ki sor Burcu. Tamam.
Peki. Sizin yüzünüzü ne güldürür? Nasıl iyi hissedersiniz hayat içinde, gün içinde?
İlk sorduğunuz sorunun cevabından tatmin oldunuz da mı ikinci soruya zart diye geçtiniz acaba? Ben bunu...
Vallahi çok memnun olmadım ama siz konuları atladığınız için mecbur kaldım.
<laughs>
Yoksa Rıza Bey beni hemen paket yapmak istedi. O yüzden.
Estağfurullah canım, olur mu öyle şey? İlker Bey paket yapmak istedi. Vedalaşın Burcu Hanım'la dedi. Biz konumuza geçelim dedi. Ben senin yaşını sordum falan dedim.
Ama hayır, güzel konu.
Demek ki biz seninle daha önce karşılaştık, görüştük, ettik.
Evet, ortak dostlarımız var der.
Burcucuğum tamam, soruların cevabını vereceğiz.
O der.
Şimdi diğer şu ortak arkadaşlarımızdan bir iki tanesinin ismini söyleyin bana.
Sürhan?
Birkaç tane dediniz yani.
Birkaç tane var ama Sürhan vasıtasıyla olduğu için zaten onlar aslında sizin arkadaşlarınızdı. Ben sonradan gruba dahil oldum.
Grup derken?
Ben birini seçeyim soru sorsun dedi. Siz programı beraber yapıyorsunuz hacı abi, böyle olmaz bak.
Tamam. <clears throat> Burcucuğum.
İlker Bey'in kalbini kırmayalım daha fazla.
<laughs> Tamam, kırmayalım peki. Burcucuğum çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Ben teşekkür ediyorum size.
Çok sağ ol. Tabii ki hatırladım.
İyi programlar olsun.
Hatırlamaz olur muyum? Tabii ki hatırladım.
İyi geceler olsun.
Sana da iyi geceler.
Keyifle geçsin.
Aa, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak, öpüyorum seni.
İlker Bey, size de iyi geceler ve keyifli bir program diliyorum.
Beyefendi dedi ki sonlarda 3 kere tekrarlamak zorunda kaldı. Konuştuğunuz için duymadınız. Tabii ki hatırladım. Hatırlamaz olur muyum? Tabii ki hatırladım. Hatırlamaz olur muyum? Tabii ki hatırladım Burcu dedi. Duydunuz değil mi onu?
Duydum, duydum, duydum.
Tamam.
Sonra da bak hatırlamış olmama ve tanımış olmama rağmen <clears throat> şöyle de bir cümleyle bitirdim. Öpüyorum seni Burcucuğum.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizi öpüyorum. İyi geceler diliyorum.
<laughs> Hadi
İyi
İyi
iyi geceler, bay bay.
geceler.
programlar.
<laughs> Sağ ol, bay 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 bay.
Görüşmek üzere.
Abi dur. Onunla ilgili yorum yapacağız da sana birinin taklidini yapayım mı?
Yap. Ya Allah aşkına bak bunu <laughs>
Hatırlamıyor musunuz bu adamı? Arkadaş nasıl hatırlamazsınız ya? Var ya.
bir daha yapar mısın? İlker, seni ilk defa böyle görüyorum ben ya. <laughs> Şu anda şok içindeyim ben.
<laughs> Çok komik ya.
Kim bu ya?
Bu adamı izle. Yani mutlaka Süren abi şimdi koyar bunu buraya da.
Kim bu?
Bu bir hoca. Pakistan'dan mı bilmem nerenin bir değişik bir hocası.
Nereden bileyim abicim ya?
Abi sosyal medyaya tabii videoları düştü.
Fenomen mi oldu?
Mikrofona üfleyerek vatandaşlar böyle önünde sıralanıyor yüzlerce kişi.
Ha, onları mı üflemiş oluyor?
Elini alnına götürüyorsun böyle. Bu elindeki tespihi çekmiyor da böyle çekiştiriyor sadece böyle. Arada bir mikrofona üflüyor. Basmışlar reverb'e fuf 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 diye yayılıyor böyle ses.
Herkes üflemiş mi oldu yani?
Herkes üflemiş oluyor aynı anda.
Vay arkadaş, teknolojiyi kullanmış.
Üfürükçü hocanın da böylesi yeni versiyonu meşhuru.
Teknolojiyi kullanmış.
Çok komikti ya.
Şimdi güzel bir soru sordu. Birkaç soru sordu da bir tanesi iyi. Aldığınız iltifatları biraz konuşalım. <clears throat> Şimdi
Mesleki iltifatlar daha çok alıyorum.
ama böyle çok klasik, standart, sesiniz çok güzel. Tamam güzel de onu o şekilde söylemesin. Mesela öyle söyleyen vardır ki hoşuna gider senin de. Mesela şey güzeldi. Geçen bölümde mi ne konusu geçti. Bu adamın sesi çok yakışıklı ya diye. Var ya öyle bir şey.
Evet, ama o da çok klasik bir laftır ki yakışıklı diye.
O da klasik.
Yani
Bana şu denmişti. Söyleyeyim mi efendim?
yatakta çok iyisin falan diyor ne abi?
O da klasik efendim, onu da geçelim. Şöyle bir şey denmişti benim de sesimle alakalı olarak. Sen konuşmuyor, adeta kelimelerin tadına bakıyorsun demişlerdi bana. Bir hanımefendi böyle güzel bir cümle kurmuştu.
Aa.
Benim de çok hoşuma gitmişti. Sonra düşününce biraz saçma geldi ama olsun. Yine o anda ilk etapta çok güzel.
Yo, çok güzel bir laf.
Neden hani biraz tuhaf geldiğini sonradan şimdi kelimeler, her kelimenin tadına bakıyor ve hepsinin enfes lezzetli olduğunu bize yansıtıyorsun der gibi bir şey olsa.
Ama sen öyle seçiyorsun yani senin öyle şeylerin var. Ben seni o yüzden seviyorum yani. O huyunu seviyorum. Böyle toparlayıcı bir tarafın var, ince esprilerin var.
Bir de hep altında bir şey arıyorum ben. Öyle de bir şey var.
Evet, yani her taşın altında bir solucan arıyorsun sen. Öyle bir şeyin var. Doğru.
Ararım efendim.
Ama ben şimdi hani arşiv tutmuyorum dedim ya. O yüzden ben seninki gibi böyle bir iltifat
Arşiv tutmuyorsun da sen neyin arşivini tutuyorsun biliyor musun? Bence sen yaşadığın ilişkilerin çetelesini tutan bir adamsın. Sorsam sana baştan aşağı, vaktimiz olsa hepsini tek tek sayarsın.
Allah belamı versin sayamam. Yok sayamam. Yemin ediyorum sayamam. Yani sayamam. Ancak çok böyle majör
Majör ilişkiler.
ilişkilerimdeki isimleri tabii ki hatırlarım ama yani öyle bir çetele falan tutmuyorum abi.
Evet.
Skor peşinde bir adam olmadım hiçbir zaman. Yapma abi. Bak sen beni bazen çok böyle insanların ortasına atıyorsun da değilim öyle. Evet yani çok insanla birlikte olabiliyorum. Çok böyle flörtöz bir tarafım var. Çok samimi davranırım insanlara falan ama böyle zannediliyor ki ben böyle kapıda bekliyorum buna. Abi bir kere bu inandırıcı değil. Anladın mı yani? Benim birçok kadınla falan böyle. Yani inandırıcı değil bir kere. Ya karizmasın diyenler oluyor, yakışıklısın <laughs> diyen oluyor, ona gülüyorum ben ama. Göreceli kavram diye hadi bir şey diyemiyorum ona. Tamam, ona göre yakışıklıyım demek. Yani kuzguna yavrusu derler ya böyle. Ama böyle bir şeyim yok. Öyle bir çetele ya da skor peşinde falan hiç olmadım. Biraz erkek muhabbeti yapalım hadi gel. <clears throat> Erkek arkadaşlarla otururken
Korkuyorum şu an.
boyuna kadar mesela ölçüp cetvelle ölçenler var. Ben 55 yaşındayım, hiç ölçmedim. Bilmiyorum yani. Misal. Abi işte dün şöyle biriyle beraberdim. Bilmem ne böyle bilmem. Yani sürekli bunları anlatan adamlar da var biliyorsun. Sürekli hayatı seks üzerine kurulu ve sürekli işte ve evet yani ben bazen mesela bundan da rahatsız olurum ama bana diyorum yani 2 gün önce beraber olduğun kadınla falan.
Çetele ve arşivcilik olan.
Tamam biz de o erkek muhabbetlerini ara ara yapıyoruz ama bazıları bununla yaşayanlar var yani.
Sana şimdi.
Ha sıçtık abi yine gömecek beni ya. Oo.
Abi bak
Beni atma bak, ortaya atma beni.
programın başlarından beri Birçok kişinin dile getirmek isteyip de bir şekilde cesaret edemediği soruyu soracağım şimdi sana.
Aa.
Rıza Karaağaçlıyım ben, uçarım kaçarım, öyle ilişkilerim oldu, böyle sevgililerim, her türlü deneyimim falan.
Ne zaman öyle bir şey yaptım oğlum? Bak bu tavırla söylemedim bunları, yapma.
Şu 31 bölümü açın da bir izleyin sevgili izleyenler. Bak neler göreceksiniz, neler duyacaksınız.
Hay bak böyle şeyleri söylemişim ama tavır bu değil. Bu seninki bak üst perde.
Ben küçücük
Çok ukala bir tavır o, anladın mı? Ben öyle bir ukala tavırla bir şey yaşamadım ki abi.
işte 31 bölümden hemen 3-5 cümleye böyle sığdırabiliyorum artık. Dikkat çeksin diye yapıyorum tabii, onu biraz egzajere etmek denir ya.
He. Evet, egzajere etme ama işte.
Onu biraz edeyim ki neye...
Ama beni insanların önüne atıyorsun.
Ama konuyu nereye getireceğimi söyleyeyim. Oradan sonrası top sizde olacak zaten. Derler ki var tabii beyefendi ama bu bir program ya.
Cevap vermeme hakkım var mı? Tamam peki. <laughs> Tabii.
<laughs> Hani oturup karşında susamayız yani.
Bir de benim de sırrım yok yani, böyle çat diye konuşuyorum ya.
Yani böyle bir tavır sergilediniz şimdiye kadar. Efendim derler ki toplumda belli bir yaştan sonra çeneye vurur bu işler. Yani libidosunun çok yüksek olduğunu her seferinde ortaya koymaya çalışan, göstermeye, anlatmaya çalışan kişinin anca çene libidosu yüksektir derler.
Hı.
Öbür türlüsü olduğu zaman, başka noktalara iş yürüdüğü zaman bir takım bahaneler ortaya çıkabilir derler.
Heh.
Derler, toplumda derler. Sizin için öyledir değildir bilmiyorum. Şimdi hani masayı ne için hazırlıyorsunuz, ben korktum şu an.
Ayaklarımı uzatacağım. Ayaklarımı uzatacağım. Aa böyle yapacağım şimdi.
<laughs> Beyefendi öyle derler.
Söyle yavrum benim. Söyle canım benim.
Olsun.
Kameranı kapatıyor muyum acaba?
Hiç önemli değil. Sizin ayağınız benden daha güzel görünüyor olabilir.
Estağfurullah.
İndir ayağını oradan.
Sadece siz soruya cevap verin.
Ama çok ayıp oldu böyle de, dur.
Öyle midir?
Saygısızlık olarak algılamayın ha sakın yani, şey olsun diye yaptım. Ha.
Sizin bu enerjik hayatınız bu söylemden ne kadar uzak, bu söyleme ne kadar yakın?
Çok ne vereyim abime?
Ne vereceksin bana?
Ortaya böyle.
Little little into the middle.
Bilmiyorum, bana işte fotoğraf mı göster, video mu göster, nasıl anlatacaksın ya da...
Şimdi birincisi şu, birincisi şu, öyle libidom yüksek, şöyleyim, böyleyim, uçarım, kaçarım falan tavrım hiçbir zaman olmadı. Uydurma. 31 bölümü açın, izleyin. O tavırla, o yüksek perdeli, öyle ukala tavırla. Ben bir o kadınla birlikte oldum, bilmem ne falan. Bir kere kendimi çok iyi biliyorum. Bizim evde de ayna var. Kendimi de tanıyan bir insan olarak söylüyorum. Kendimi dinlemem ama tanırım kendimi.
Ya 2 hafta önce sırf bu sebeplerle 15 kişiden dayak yediğini anlattık programda.
Kendimi... Tamam ama o yayın sırasında ve bir radyo programının içerisinde olan bir şey o. Bir senaryo, bir kurguda olan bir şeydi o. Şimdi benim böyle bir tavırda olmadığımı zaten sen çok iyi biliyorsun. Burada benim milletin içine atmak için yapıyorsun sadece bunları. Ama şurada kurgumuzu yapan sevgili yönetmenimiz Sürhan Bey de beni iyi tanır. Benim neredeyse 35-40 yıllık arkadaşım. Yani aynı mahallede büyüdük biz onunla. Çok şikayetçiyim o konuda da neyse. <laughs> Böyle bir adam olmadığım halde libidodan şuradan buradan bak konusu geçer. Erkek muhabbeti yaparız, geyiğini yaparız.
Söylerim yani bunu ama şöyle bir tavrım yok. Ben şöyleyim, ben böyleyim, şunu yaparım, bunu yaparım, bilmem ne falan. Hiçbir zaman öyle bir tavrım olmadı.
Ama üç lafından biri düdük.
Üç lafımdan biri düdük değil. Üç lafımdan biri küfür ediyorum böyle AK yani AMK.
Düdük aç. Şey yaptığın zaman paylaşımlarında yok kadınların penisi olsaydı ona makyaj yapardı.
Tam bir o başka.
Efendim zevkle hayatı geçirecekseniz sevişin, iki sevişin, üç sevişin, dördüncüde sevişin.
Evet, evet ama doğru.
Bir şey son zamanda bir tane daha vardı.
İşte senin az önce bana sorduğun soru gibi kimsenin söylemeye cesaret edemediği bir şeyi ya da birçok insanın söylemeye cesaret edemediği bir şeyi, paylaşmaya cesaret edemediği bir şeyi ben paylaşıyorum. Ne oluyor? Bunu ben söyleyince "A" mı oluyor? Ya da ben söyleyince "A, bu herif böyle kendini bir bok zannediyor mu oluyorum yani?
Hayır, bu adamın başka bir şey gelmiyor mu aklına düdükten başka diye soruyorlar.
Abi bu adamın aklına düdükten başka bir şey gelmiyor olsaydı 55 yaşını zor yapardı. Ben bir survivor'ım yani.
Niye canım, bir tek siz mi onu düşünerek getirdiniz buraya?
Anladın mı? Çoluk çocuk sahibi bir adamım, ayaklarımın üzerine tek başıma durmaya çalışan bir adamım, ekmeğimi kazanan bir adamım, paramı kazanan bir adamım, hayatımı idame ettirebilen bir adamım. Hayatımda bazen kadın oluyor, bazen olmuyor. Evlilik yaşamış bir adamım. Yani sence hayatım sadece düdükten ibaret mi benim zannediyorsun?
Aman rica ederim.
Ama sorduğum sorunun cevabı bu değil. Sorduğum soru şu: dilinizde çok var ki evde de var mı?
Sorduğun sorunun cevabı ha şimdi kendi sorunu kendin cevapladın zaten biraz önce.
Hadi dilinle doğru orantılı mı? Hı.
25 sene önce de bununla ilgili dayak yediğini söylüyorsun diyor. O zaman da dilimdeymiş. Yani demek ki yaşla alakası yokmuş bunun.
Ama o bir örnek.
Hani yaşlanınca dile vuruyor falan diyorsun ya.
Şimdi biz her gün o zaman seni her bölüm görmüyordum. Şimdi her bölüm görüyorum karşımda, anlatıyorsun bu hikayeleri.
E tamam.
O zamanlar
Ama 25 sene önce de bak sırf bunu yaptım diye dayak yemişim ya ben.
hı, o zaman da konuşuyormuşsun yani.
25 sene önce de böyleymişim yani. Ben abi hep konuşuyorum.
Hem konuşur hem yaparım mı diyorsun?
Öyle bir şeyim iddiam da yok.
Madem yapıyorum niye konuşmayayım diyorsun.
Bak ben kız arkadaşıma bile yani sevgilim olacak kız arkadaşıma bile daha flört dönemindeyken konusu geçtiği zaman bile geyik olsun diye mesela hiç şeylerden bahsetmem mesela. Yani sevmediğim şeydir o. Yatakta şöyleyim, yok bilmem nerede böyleyim, şöyle bir adamım, böyle bir adamım falan söylemem yani bunları.
Hı hı.
Çünkü bana normal gelmiyor bunlar, anladın mı? İşte şöyleyim, böyleyim falan da skor tutan bir adam değilim, çetele tutan bir adam değilim. Böyle şeylerde iddiam yok. Karizmasın diyorlar, karizma konusunda bir iddiam yok. Ne bileyim işte yakışıklı adamsın diyenlere iddiam yok. Sesin güzel diyenlere falan mesela ben çok seslendirme sanatçısı arkadaşlarım, eşim, dostum ve benden çok iyi sesler olduğu için de benim sesimin çok daha böyle spesifik olduğunu düşünmüyorum. Öyle bir iddiam yok. İyi bir seslendirme sanatçısı olduğuma dair bir iddiam yok. Anladın mı? Yani daha çok mesleki şeyler alıyorum mesela iltifatlar alıyorum. Şöyle iltifatlar da oluyor mesela ama <clears throat> Adam gibi adamsın diyorlar mesela yani. Ulan bazen evet şirazesini adam olduğum için o.
Çok cinsiyetçi, seksist bir yaklaşım, hoş değil.
Yani erkek olduğum için anlamında söylüyorum. Adam olduğum için anlamında söylemiyorum. Adam gibi adamsın kısmı falan hani öyle de bir iddiam yok.
Kral.
Ama şöyle söyleyeyim, prenses bir erkek değilim yani en azından o daha geçen bölümlerde konuştuğumuz şeyde.
Peki partnerinizle, bu da dünyanın en uzun röportajı ha, 31 bölümdür devam ediyor. Partnerinizle yaşadıklarınızı yakın erkek arkadaşlarınıza anlatmak için kriter nedir?
Hı.
Yani
Anlatmak için mi?
kız arkadaşınla yaşadığın her şeyi tabii ki özel hayatını erkek arkadaşlarına paylaşmazsın ama bir şey olur da ya ne oldu biliyor musunuz diye bir yerden girersin bir şekilde.
Hı hı. Evet.
Hani bir beklenmeyen bir şeydir. Bir doğaçlama ortaya çıkan bir şeydir ya da seni şok eden bir şeydir. Bir yerde bir şekilde anlatırsın. O cinsel hayatından bir küçük perde sunarsın yani.
Evet, tamam.
Nedir o kriter, nedir yani? Ne olursa sunarsın mesela, ne olursa paylaşırsın. Hani erkek muhabbeti falan diyoruz ya.
Atıyorum ilişkiyi sekteye vuruyordur mesela cinsel hayat. İlişkiyi sekteye vuruyordur.
Yürümüyor. Cinsel kısmı yürümüyor, tekliyor.
Yürümüyor. Abi cinsel kısım yürümezse şimdi insan bunu kabul etmiyorlar ama yani artık bu kanıtlanmış da bir şey ya. Bir ilişkinin %80'i cinsellikten çıkar yani. Cinsellik yürütür bir şekilde. %20'lik kısım, şimdi geçenlerde yine biri öyle söylüyor. Diyor ki %20'lik kısım yeter mi? Bir YouTube videosunda seyrettim. Bir kadınla bir erkek program yapıyorlar. Diyor ki %80'i diyor cinselliktir diyor. Diyor %20'siyle mi diyor şey o sevgi, aşk, sadakat, işte saygı falan bunlar %20, güven bunlar %20 mi diyor. Ya o %80'lik kısım olmazsa zaten o %20 bir işe yaramıyor ki yani. İstediğin kadar sadık ol, liyakatli ol, ne bileyim işte sev, saygı duyu, deli gibi aşık ol, deli gibi sev, sevdalan, tutkulan. Bir anlamı kalmıyor ki yani. Eğer cinsellik ilişkiyi sekteye vuruyorsa, çünkü cinsel hayatın yoksa abi doğru dürüst, nasıl sevgili olabilirsin ki?
Madem bunu arkadaşına söylüyorsun, yürümediğini...
Ama şöyle yani detayı anlatmam. Yani işte bizim yatak hayatını niye anlatasın ki abi yani? Seks hayatımızda şöyle oluyor, abi şunu yapmıyor ya da böyle oluyor, bilmem ne olmuyor.
Ha, onu soracaktım baba, yani nedir seni bu kadar rahatsız eden?
Öyle şeyler yok abi. Çok sadece böyle çok yakın, çok dostum, işte böyle hani artık beni çığırımdan çıkartan, ne yapacağımı şaşırdığım, çaresiz kaldığım, ilişki konusunda böyle bir ne yapacağımı bilemediğim bir zamanda, bir yerde, bir noktada evet arkadaşıma sadece abi cinsel hayatımız yürümüyor derim bak en kötü. Bu kadar. Daha detaya inmem abi. Niye ineyim yani?
Ben onu da demem.
Ben kız arkadaşımla bir şeyi... Abi bak bu karakter meselesi yani senin yapın bu. Sen hiçbir şeyini sen ketum bir adamsın yani.
Demem.
Bunu hep söylüyorum.
Öyle demem, evet.
Sen bunu bile söylemezsin. Cinsel hayatımız işte yürümüyor abi.
Cinsel hayatının yürümediğini partnerine söyler misin?
Söylüyorsun tabii, zaten partnerine bir problemin var. Çözemiyorsun artık. O yüzden çaresiz duruma geliyorsun ki belki biriyle paylaşma ihtiyacı duyuyorsundur.
Ayrılık sebebi olarak bunu sunar mısın? Bizim cinsel hayatımız zevkli değil ve ayrılmamız lazım.
Sunarsın abi. Çünkü abi insan sevdiğiyle sevişemiyorsa
Hayır diyecek tamam o zaman bir yardımcı olmaya çalışayım ben sana diyecek. Ne istiyorsun sen diyecek. <laughs> Bir söyle bana istediklerini.
abi zaten benim istediğim değil. O hani bir şeydir ya, bu bir dalgadır, bir akıştır yani böyle iki kişinin işte yatakta, mutfakta, <laughs> duşta fark etmiyor yani.
Çekim, enerji. Yani isteklerini yazarak olmaz o iş diyorsun yani.
Bir tabii canım, onun bir listesi olur mu ya? Abi tabii o bir yani bir akıştır ya o, böyle bir birbirine girersin böyle bir
Kendinden gelişir. Doğru. O kadar tarif etmeyelim de efendim.
yani şundan bahsediyorum yani böyle bir akış, bir sarılırsın yani.
20'li çıkma. <laughs> Şaka yapıyorum.
Şimdi o yürümüyorsa, insan sevdiğiyle sevişemiyorsa ne kadar seversen sev abi yani o yok.
Doğru.
İlişkilerin bittiği oluyor. Yani şimdi yine söyleyeceğim, benim bir ilişkim öyle bitti yani. Seks olmadığı için bitti. Ya seks bir yerden sonra olmadığı için bitti.
Ben de buna pek anlam veremiyorum. Başta oluyordu da sonra niye olmuyor?
İşte yani abi bilmiyorum.
O enerjiyi, dalgayı yakaladın, birleştin, yuvarlandın yatakta.
Demek ki yani şu olabilir abi, kadınlarda hani bir şeyinden soğuyor partnerinin, mesela sevgilisinin bir şeyinden soğuyor. Artık böyle bir ilişki rutine biniyor. Bir monotonlaşıyor, bir darlanıyor. O darlandığı kişi artık onu çekmiyor. Eskisi gibi değil.
Hı hı.
Yani seks hayatın eskisi gibi yürümüyor. Yürümediği için de kadın biraz daha uzaklaşıyor. Erkek aynı şeydedir ya hep. Seviyorsa ve hep onu arzuluyorsa. Şimdi ben de zaten o şeyler falan öyle sorunlarım benim olmuyor ama demek ki ya bende bir şey görüyor ya da o gördüğü ya da bir şey görmüyor artık. Görmediği şeyden rahatsızlık duyuyor. Artık çekmemeye başlıyorsun. Çünkü fizikti, tendi, senin huyun suyun bir yerde onu rahatsız ediyorsa artık sekste de çekmemeye başlıyor. Dolayısıyla ilişki bitebiliyor abi. Sadece seks önemli bir şey ki yani insanlar bunu konuşmaktan niye imtina eder ben onu anlamıyorum.
O zaman burada söylediğin şey konu aslında cinsellik değilmiş. Başka bir şeylerin bozulması cinselliği etkilemiş.
Bir şeyden evet cinselliği etkiliyor olabilir.
O zaman partnerine diyemezsin bizim cinsel hayatımız kötü diye.
Ne diyeyim? Abi ne diyeyim karı?
Dersin. Cinsel hayatımız kötü.
Diyemezsin ya. Cinsel hayatımız kötü, sebepleri de şunlar.
Sebebini söyler bana. Der ki şundan dolayı der. Ben onu düzeltmeye çalışırım. Eğer gerçekten orada bir durum varsa, yani bende bir problem varsa ona göre, huyumda suyumda. Neyse o, onu çözmeye ortak noktada orada buluşursun. Cinsel hayatın o zaman yoluna girebilir belki. Ya da bir yerden sonra artık kadın da ya da erkek de sıkılabiliyor abi.
Yani oluyor, bunlar yaşanmıyor mu? Hani normal mi ya da anormal mi diye sorusu başka bir tartışma konusu.
Yaşa. Hı hı.
Bir saat konuşulur. 5 saat konuşulur bu. Yani bu normal midir diye. Ama bazen artık aynı ten, aynı şey, aynı rutin. Yani hani geçen bölümde bir soru sordu ya Gabriel Sara, <laughs> Lolo Rosso bir soru sordu ya hani işte gençliği, mençliği bir yerden sonra rutine biniyor falan.
Sonra Lolo Rosso.
Cinsel hayatlarını da renklendirmek amaçlı. Şimdi hani fantaziler, şunlar bunlar bilmem ne. Şimdi bunlar artık rutindeyse ve çok monotonlaşmışsa artık seksin de orada çok böyle şeyi kalmıyor. O havası kalmıyor. Bu erkekte de oluyor. Bende de oldu mesela. İşte kız arkadaşımda da oldu. İlişki bir yerden sonra bitiyor yani.
Yani senin de başım ağrıyor dediğin oldu mu?
Yok. Başım ağrıyor dediğim olmadı ama sevişmek istemediğim, o da onu istemediğimden değil, gerçekten çok yani elimi kolumu kaldıracak halde olmuyorum mesela. Çok yoruluyorum. Uykum gibi böyle gözüm kapanıyor.
Bahanen ne?
Uykum geldi diyorum.
Olanı söylüyorsun.
Tabii tabii, neyse onu söylüyorum. Niye kandırayım abi, başım ağrıyor. O da kanıtlandı.
Yani
Baş ağrısına en iyi gelen şeylerden biri seksmiş mesela.
ha, sen bunu bilmiyordun herhalde onu söylerken.
Bilmiyordum tabii. <chuckles> Yani öyleymiş ama.
<laughs> Bileydim ilacımı alırdım diyorsun yani.
Ha, tabii canım, rahat rahat.
Hanımefendi yerine koyduk gene kendimizi. Peki Rıza Karaağaçlı sen ve yani bir yerde şey var, seks var. Diğer yerde tüm yaşamsal faaliyetler, insan ihtiyaçları, yorgunluklar, hisler, duygular bilmem ne bir şeyler var.
Hı. Nereye geleceksin ya?
Yani şimdi bunları karşına koyduğumuzda herhalde şunu reddettiği yoktur diye düşünürüz. Bir baş ağrısı, bir işte ne bileyim uykum geldi gibi cümlelerle, basit cümlelerle buradaki o şehvetli ateşli anları elin tersiyle ittiğini düşünmeyiz hiçbir zaman.
Şunu dediğin. <clears throat> Yok yani detaya mı gireyim abi?
Ama oluyormuş demek ki. Gir.
Çok yorgun olduğum zamanlarda eğer çok arzuluysa partnerim, yani derim ki biraz hani bir önceki gibi olmayabilir. <chuckles> Yani ben biraz daha durayım hani çok fazla hareket eden ben olmayayım da bu sefer hareket eden çok fazla sen olsan hani.
<laughs> Ben de uyusam bu arada.
Yani
<laughs>
uyumam da yani. Gerçi hep öyle Hı.
Doğru söyle, bir şey söyleyeceğim. İnsanın hayatında bu olabilir. Gerçekten başına gelmiş olabilir. Partnerin ya da sen uyuyakaldınız mı seks esnasında?
Yok.
Hiç.
I-ı.
Ya olmuştur be.
Uyurken sevişildiğim oldu.
Ha o evet ama yani bir böyle aşırı yorgunluktan falan.
Yok, sevişirken uyumadım. Yani uyudum.
Baba böyle horul horul uyumaktan bahsetmiyorum. Yani bir anda dalıp anam ne yapıyorum uyuyacağım ben falan gibi.
Yok, hayır canım, hiç böyle <chuckles> hiç öyle bir durum yok.
Bu gidişle. Olmadı mı öyle bir şey?
Yok, hiç öyle olmadı. Ama yani şunu yaşadım bak.
Hanımefendi yapmadı.
Yani uykumuz geliyor. Onun da mesela yorgun, argın böyle. İşte atıyorum 3-4 saat uyumuşuz da.
Yarın mı devam etsek falan gibi bir şey.
Hayır böyle ama gecenin bir köründe ben uyurken böyle Sevişmeye başladı. Yani benle sevişmeye başladığında uyandığımı biliyorum yani mesela. Acayip keyifli bir şey o.
Tabii o aynı şey değil yani ayıkken uyuyakalmak kötü de.
Yani. Yok abi böyle bir şey olabilir mi lan? <chuckles> Nasıl uyuyakalacaksın abi?
Olabilir efendim, niye olmasın, olur öyle dalmış olabilirsin ya.
Sevişirken uyuyan olur mu lan?
Niye olmasın efendim?
Abi uyuklarken sevişirsin de.
Sevişirken uyumazsın diyorsun.
Sevişirken nasıl uyuyabilirsin ki abi?
Zaten dediğim gibi horlamak değil yani anlık dağılmaktan bahsediyorum. Neyse.
Yani şu hiç olmadan öpüşüp böyle atıyorum. Bir misyonerdesin. <chuckles> Ya oğlum neler konuşturuyorsun bana. Şöyle bir misyonerdeyken ben. Ha çok, çok affedersin ya bir an bir dalmışım böyle nerede kalmıştık falan deyip. Böyle bir şey olabilir mi oğlum? Çok saçma.
O misyonun da en böyle sıkı halini düşün. İyice de sarılırsın.
Sarmaş dolaş olmuş. Ya da oturmuşsun kucağında böyle sarılmışsınız böyle.
Otururken uyunmaz da.
Orada bir anda bir şöyle mi olursun yani? Ha. Hayatım çok özür dilerim. Bir yandan bir an böyle bir çok komik lan bunun mizahı yapılır ama ben sana söyleyeyim.
Devam devam.
Hakikaten mizah yapılır. Ben bunu bir karikatürize edeyim ya.
Pekala.
Böyle anlatırken böyle. Ha. Dur, ha tamam. Dur ne? Ha tamam devam. Böyle bir şey olabilir mi lan? Çok komik. Çok saçma. <chuckles> Niye?
Sona geldik efendim.
İyi gidiyordu.
Evet.
<laughs> Güzeldi.
İyiydi değil mi?
Lan düdük tabii.
Senin sevdiğin konular olunca uzun uzun konuş anlat.
Tabii düdük oldu mu ben konuşurum değil mi? Ağzına sevdiğim.
Peki öğrendik hadi dilinde değilmiş sadece.
Değil abi benim 30 sene önce de öyleydim.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz Rıza Bey. 31'i.
Ne için?
31'i. Aa bir dakika bir şey söyleyeyim mi? Tabii tabii her şeyi devir sondayız nasıl olsa. Geçenlerde SS Homurlu diye bir takımla oynadı. Homurlu. Mersin'in köy takımı mı artık bilmiyorum tam olarak. Düşündüm ya bu Homurlu insan olsa kim olurdu diye sen olurdun. Sen olurdun.
Yani bu homurlu insan olsaydı ne olurdu? Sen olurdun. Bu ne bir kin, bir nefret, bir söylem böyle bir...
Sen olurdun evet. Anında gözümde canlandı. Homurlu. Ben bazı böyle yer isimlerini insana çevirmeyi severim. Mesela Süren Bey de Eskihisar.
Ama öyle bir şey söyledin ki yani bak eski sen eşek ya.
<laughs> Bu da topçular. <laughs>
Ben daha çok hani böyle şeylere gidersin. Kozyatağı, arka taraflara falan gidersin.
Evet yatak döşek düşünmedim ben. Evet. Hiç öyle değil.
Ha, böyle başı büyük falan dersin diye düşünmüştüm ama.
Hadi bir tane daha soru.
Ha.
Sahrayı Cedid.
Ha.
Bunun şeyi
İnsan olsaydı kim olurdu? <chuckles> Efendim haftaya görüşürüz. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.
yazın Sahrayı Cedid insan olsaydı kim olur?